Ee, eşinin ismi ne bir tanem?
Okan.
Ee, Okan'la nerede nasıl tanıştın?
Ee, aslında ben sekiz yaşındaydım. Okan on yaşındaydı.
Ha.
Ee, benim anneannemlerin dört katlı bir dairesi var. Ee, bir katında Okan'ın teyzesi oturuyordu. Okan da yazları buraya geliyordu. İlk geldiği yaz biz birbirimizi ilk gördüğümüzde e, bizim ev buralara yakın, Büyükçekmece'de.
Neredeydi e, ev? Ha. Büyükçekmece Mimar Sinan.
Yok, Büyükçekmece Tepecik.
Ha, Tepecik, tamam.
Hı hı. Ee, oradaydı. İşte ben teyzesine çıkmıştım. Bir baktım Okan orada. Öyle yani çocukluk, ilk aşk öyle gördüğümüz zaman o da benden hoşlanmış, ben de ondan hoşlanmışım.
Ay canım. Güzel.
Hemen ertesi gün bir tane yüzük almış bir yerden.
Ay kıyamam. Ee?
Çocuğuz ya, bana çıkma teklifi ediyor.
He. Ay.
Ben de hemen kabul ediyorum.
Kaç yaşındasınız?
O on, ben sekiz.
Ay ben sizi yerim ya.
<laughs>
Ay bu bak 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 şu fotoğrafta kaç yaşındasın sen?
Ee, orada dokuz yaşlarındayım. Bir senelik.
Büyüksün canım.
Bir senelik sevgilim.
Bir senelik sevgili.
Evet. Ona şey hazırladım.
Ay.
Bir zarf hazırladım.
Evet.
Kendi fotoğrafımı koydum. Üstüne Okan İrem seni seviyorum. Hala saklamış.
Ay canım benim.
Evlenince, evlenirken getirdi bak bu diye.
Yani aslında siz çocukluk aşkısınız birbirinizin.
Evet.
Ay.
Ama Aslı Hanım şöyle, çok uzun zaman olduğu için daha kameralı cep telefonları pek yoktu.
Tabii.
O yüzden beraber fotoğrafımız yok. Buna çok üzülüyoruz. O dönemden yok. Ee, biz öyle küçükken bir dört beş sene
Hiç çeki, çek, yani bir yerde de fotoğraf çektirmediniz.
çektiremedik. Zaten şöyle e, karşıda oturuyordu Sultanbeyli'de. Yazları geliyordu teyzesine.
Hı hı.
Bir haftalık falan görüşüyorduk ama bir yıllık sevgiliyiz tabii.
Ay.
<laughs> Uzaktan uzağa.
<laughs> Ama yılda haftada bir e, görüşüyorsunuz yıl içerisinde.
Evet. Peki ben ne yaptım biliyor musunuz?
Ne yaptın?
Bu biraz kötü bir örnek. Kimse yapmasın. Çok üzülüyorum şu an ama e, ulaşabilmek için ona annemin kimliğini alıp gidip ona hat çıkarttım.
Ne yaptın?
Hat çıkarttım.
Hat. Ee,
Benim cep telefonum vardı. Ona da gittim. Böyle yapıyorum, diyorum ki sen bunu al.
bak bak bak.
Annenin babanın telefonuna tak, bana mesaj at.
Ay, ay, ay.
Evet.
Bak sen ne az cimcimeymişsin.
Evet. Sonra <laughs>
Görüyor musun ne bu kızlar az değiliz biz var ya. Hani böyle erkekler yapar normal.
evet.
Sen al bu hattı.
Evet.
Çat. Ara beni.
Bana mesaj at.
<laughs> Ay güzel bak bak.
Aynen. Sonra bir dört beş yıl biz sevgili olduk. Ben liseye başladım. Tabii biz bu süreçte bunlar tekstil işi yapıyor söylemiştim.
Hı hı.
E, bana sürekli şey diyor, e, işte moda tasarım oku vesaire falan.
Hı.
Tam ben liseye geçerken biz ayrıldık. Okan benden ayrıldı.
Niye?
Hiç bilmiyorum. Çocukluk işte.
Hayır sormadın mı?
Bir şeyden kıskanmış beni. Bir şeyden kıskanmış herhalde.
Ee sonra?
Neyse biz ayrıldık. Ama tabii benim gönlüm onda, onun gönlü bende.
Ne kadar ayrı kaldınız?
Üniversite bitene kadar.
Ne diyorsun?
Evet. Evet.
Sonra?
Ee, sonra şöyle oldu. Ben tabii aklıma yer ettiği için lisede giyim üretim teknolojisi okudum. Tekstilde çalışıyorum.
Hı hı.
Belki yanlarında çalışırım falan.
Ay kıyamam.
Ondan sonra üniversitede de Marmara Üniversitesi moda tasarım yazdım.
Oo.
Onu da okudum. Ama biz her yıl mutlaka evet.
Aşka bak sen.
<laughs> Ama tabii ikimizin de hayatında farklı kişiler oldu bu süreçte.
Hı
Ee, ondan sonra e, bir noktada benim okulum bittikten sonra iş bulma noktasında bana yazdı ama her yıl mutlaka konuşuyoruz. Bir mesaj atıyor mutlaka bana, ben de ona.
Yılbaşında mı atıyor? Her yıl değil de.
Yok, fark etmiyor. Hani yazın geliyor ya mesela, ben Tepecik'teyim, ne haber, nasılsın falan.
Evet.
Ben de ona öyleyim. Sürekli böyleyiz biz. Ondan sonra benim üniversite bittikten sonra e, biz konuşmaya başlıyoruz. Çünkü iş arıyorum ya. Onlar da sektör değiştiriyor. Normalde tamamen giyim üzerineydi. Aksesuara geçiyorlar.
Aksesuara geçiyorlar.
Ama tabii tanıdıklar var. Beni iş görüşmelerine götürüyor ama çok uzak olduğu için ben sektör değiştirmeye karar veriyorum. Ama biz konuşmaya devam ediyoruz.
E,
Ee, konuşmaya tekrar ben yirmi yaşındayım. O yirmi iki yaşında başladık. Evlenelim, evlenelim. Yapışıyor bana, evlenelim. Ben hazırım. Ben değilim.
e, e aradakiler ne oldu? Yazık oldu aradakilere.
Olsun. Bir şey, <laughs> bir şey olmaz, olsun.
Görüştükleri ay yazık ay.
<laughs>
Harcadı.
E.
Ondan sonra tabii ben uzatmaya çalışıyorum. Çünkü ben hani yirmi beş yaşından önce evlenmeyi düşünmüyordum. Kafamda öyle vardı. Hani çalışmak istiyordum. Çünkü ben aslında tamamen bir iş kadınıyım.
Tabii ne güzel.
Boş duramam.
Ne güzel.
Yani ekonomik özgürlüğümü elime alacağım. Bir şeye alırken fiyatına bakmamam lazım.
Aferin.
Kimsenin eline bakmamam lazım.
Bravo.
Öyle. Ben sonra işe başladım. Sektörümü değiştirdim. Bu arada iki tane üniversite daha okudum ben.
Ne okudun?
Sosyoloji ve halkla ilişkiler okudum. Açıktan okudum.
Bravo. Bravo sana.
Öyle özel okula geçtim aslanım.
Aferin. Ha?
Ee, ondan sonra biraz süreci uzattım, ettim derken artık biz dedik bir sözlenelim.
Hmm, evlilik teklifi nasıl geldi?
Evet. Gelmedi.
Ha.
Gelmedi. Hatta şöyle bana diyordu ki sevgiliyken baş başa bir evlilik teklifi mi istersin yoksa kalabalıkta mı istersin falan. Ben söylüyordum ama yok şöyle olabilir böyle olabilir. Gelmedi.
Gelmedi.
Tanıştılar. Ondan sonra söz oldu. Bir baktım bir yıl sonra nişan, bir yıl sonra kına, düğün derken oldu.
Hop oldu.
Aynen. Gitti evli.
Paket program.
Aynen.
<laughs> E, peki burada ne yapıyorsunuz?
Aynen öyle. Burada sevgiliyiz bana oje sürüyor.
Ne?
<laughs> Evet.
Damadımıza bak sen.
Oje sürüyor orada bana.
Aa, sizin de eşleriniz size oje sürüyor mu?
Sürer.
Bir kere sürmüştü aslanım.
Aa,
Sürer Ali sürer.
Ali sürer. Senin ne ne?
Bir kere sürmüştü.
Sürdü bir kere sürdü ama. Sizinkilerde var mı öyle bir yetenek?
Bana oje değil, bana ruj sürüyor genelde.
Kullanmadığım için belki kullansaydım olabilir.
Aa, ne sürdü?
<laughs> Ruj.
Niye?
Ya genelde bir iş yapıyorum ya da mesela hemen hazırlamam lazım ama ben diyorum ki hani aşkım sürer misin? Sürüyor. Hani yardımcı oluyor o konuda.
Aa canım düzgün sürüyor demek ki.
<laughs> Evet, sürüyor. <laughs>
Neyse ben bir şey söylemiyorum. Ben ne ruj gördüm, ne oje gördüm, ne bir allık, ne bir saçımı tarasın. Ay niye ben ne kadar masrafsız, ne kadar zahmetsiz bir kadınım ya.
Evet. Saçımı da düzleştiriyor arada. Kurutuyor da. <laughs>
Hmm, makus talihim midir nedir? Çay içeyim, bu da zift gibi kız, bu ne?
Yok yok, o bardaklar öyle aslanım.
Hmm, bardaklar Allah'tan bana dudak payı yapmış.
Siyah. <laughs> Evet.
Ay haksızlık yapmayayım, bir şey yaptığı bir şey var mı diye düşünüyorum ama bulamadım.
Söz.
Evet, devam edelim. Söz.
Evet, ben söz, nişan, nikah hepsini ayrı yaptım. Bekarlığa veda, her şey var. <laughs> Bu söz. Evde oldu. Böyle bir elli altmış kişilik oldu.
Hı hı.
Organizasyoncu vardı galiba.
Organizasyon tuttum, evet, arka plan tuttum.
Yemekte ne vardı?
İkramlıklar hazırladık. Ee, poğaça, börek, kurabiye.
Ne kadar mal ettiniz organizasyonu?
Ee, şöyle bizim terasımız vardı. Ben yeri çim kapla, kaplattım eşime. Ee, ona bir bin lira falan harcadık. Ee, organizasyon arka plana da beş yüz T L verdim.
Elbisene ne kadar verdin?
Elbisem yedi yüz elli T L'ydi. Eşim aldı.
Kaç kişiydi?
Ee, elli altmış kişi.
Yüzük taktınız o zaman.
Ee, evet, şey yüzük.
Nişan yüzüklerini.
Şu.
Hangisi, şu mu?
Hani nişan
Hmm.
Şunu.
farklı, düğün salonunda oldu o
Güzelmiş. Bu nişan.
Şöyle bakın.
zaman.
Evet evet. Nişan, evet.
İstemede, sözde bence bir yüz, yüzükle
Evet.
Evet.
istenmeli. Nişanda okey, nişanda ve düğünde tabii ki elbette.
Evet.
Bekliyoruz.
Evet.
Sözde bir yüzük yeter değil mi Merveciğim?
Evet ama nişanda bekliyoruz yani.
Bekliyorsunuz.
Eh.
<laughs> Peki. <laughs> Ben erkek tarafı olduğum için bizde de biliyorsun hummalı bir böyle bir telaşımız var bakalım. Program e, tatile girmeden inşallah o videoları sizinle paylaşırız.
Hayırlısı olsun
İnşallah.
Biz de abim işte inşallah
inşallah.
İnşallah.
böyle bir evlilik yoluna girecek o da.
Bu nişanımız Aslı Hanım.
Beyaz mı kullandın yoksa o krem ek su?
Beyaz. Yok yok, beyaz.
He.
Ne kadar verdin elbisene?
bin beş yüz T L eşim aldı onu da. Ben de onun nişanlığını aldım.
Salon ne kadardı?
Ee, salon değil, bizim orada bir kültür merkezi var. Bayağı geniş, açık bir alan. Nişanda da kınamda da ben orayı tuttum. iki bin T L'ye tuttum.
Burada ne ikram ettiniz?
Orada şey kuru pasta, su, meyve suyu.
Ne takıldı takı olarak?
Takı olarak bir bilezik benim ailem taktı, bir bilezik eşimin ailesi taktı. Çeyrekler, paralar, eşim bir kolye taktı.
Hı hı.
Bana saat taktı, ben ona saat taktım. Ee, onun dışında paralar, çeyrekler. Paralar da sanırım bir kırk elli bin lira gibi tuttu. O zaman onunla işte ben altı tane bilezik yaptım yirmi gramdan.
Hı hı.
Sana kaldı yani.
Öyle düşün. Evet evet, hepsi bana kaldı.
Altı tane bilezik.
altı tane yaptım, evet. Aha, yaptım.
Hı hı. Yani yirmi gram mı tanesi?
Evet, yirmi gramda ortalama.
Ha, hmm, şu an gramı ne kadardı bu altının?
Evet. <laughs> Şu an çok fazla. O zaman daha uyguna yapılıyordu.
Değil mi?
Tabii dört bin altı bin liraya falan yap- yapmıştım.
İyi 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 olmuş. Duruyor mu?
Yatırım yaptım.
Aferin.
Bütün takılarımla.
Bu neresi? Kına gecen galiba.
<laughs> Kına gecem, evet. Yine aynı kültür merkezi.
Kaç kişilik?
Ee, üç yüz dört yüz kişilik.
Bayağı eğlenceli geçmiş herhalde.
Kırmızı da yakışıyor sana.
Çok. Çok teşekkür ederim.
Kaç elbise giydin peki?
Hı hı.
Dört elbise giydim.
Dört elbise.
Evet. Bir roman çıkışım vardı. Bir bindallı.
Onlar nedimelerin mi yoksa arkadaşlarım mı?
Evet. Yok. Nedime.
Diğer kıyafetleri.
Ayakkabılar sanki şu ayağındakiler mi?
Evet, <laughs> evet.
Hiç gözümden kaçmaz.
<laughs> Çok dikkatlisiniz.
<laughs> E tabii kıpkırmızı giyinip kırmızı da ayakkabı düşün.
Evet. Evet.
Şimdi hani mesela kırmızının altına pudra da giyiyorlar.
Pudra da olur, evet.
Evet, ya da gold veya işte altın veya lame de e, giyiliyor, gümüş de giyiliyor. Düğün ertesi gün mü oldu?
Bir gün boşluk verdik Aslı Hanım. Evet, dinlendik.
Dinlendiniz.
O arada da çok eğlendim. Kuzenlerimle böyle sabahlara kadar bir bekarlığa veda da orada yaptık.
Oh. Ay ne güzel. Düğün yine aynı salonda mı oldu?
Yok hayır, bu sefer Çağlayan'da eşimin tarafında oldu. Bayağı büyük bir salondu. Biz pandemide tuttuk salonu. O yüzden büyük geniş bir salon tuttuk.
Hı hı.
beş yüz kişilik bir düğündü.
Gelinliğini ne kadar aldın?
Gelinliğim on bir bin T L'ye kiraladık.
Saçların burada ne renk?
Ee, şöyle, benim düğün çekimimi ben evlendikten dört ay sonra yaptım. Hamile yapmışım.
Ah.
Evet, beş haftalık hamileymişim orada.
Ay kıyamam.
E, ben hem gelinliğimi kullandım hem de bir hep saçım sarıydı. Dedim orada bir koyu yapayım. E, hem de bir kıyafet.
Ya peruk falan değil.
Yo yo, kendi saçım.
Boyadın.
Evet. Ee, bir kıyafet daha giydim. O da nişanlığım e, balık vardı.
Hı hı.
Onun kollarına dantel kol diktirdim. Değiştirdim modelini biraz.
Ne güzel bir sürü fotoğrafınız oldu böylelikle.
Evet, evet.
Ne kadar ödedin peki bu fotoğraf çekimine?
Ee, bu fotoğrafı on bin T L vermiştim.
Bir buçuk yıl önce.
Düğün çekimine, evet.
Balayına nereye gittiniz?
Balayına Bodrum'a gittik Aslı Hanım.
Hı hı. Peki şey, e, burada minik bebeğin doğumu var mı?
Ee, doğumu değil, bizimle olan fotoğrafları var Aslı Hanım.
Ay çok güzelsiniz. Maşallah
Maşallah.
Babaya
hayatım ya.
Allah
benziyor
Teşekkür
bağışlasın.
herhalde.
ederiz.
Çok
Sağ olun.
Evet, biraz babasına benziyor sanki.
güzel.
Aynı babası, evet.
<laughs> Çok tatlısınız. Peki Okan'ı arayalım mı?
Olur Aslı Hanım.
Hadi bakalım bir ilişki testi yapalım.
Arayalım. <laughs>